Avustralya Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından çok detaylı, çok geniş bir çalışma yapılmıştır. kırk üç ile yetmiş yaşı arasında yüz yirmi kişi üzerinde yapılan bu araştırmada erkeklerde androjenik hormonların azalması, yani erkeklik hormonunun, testosteron hormonunun azalması nedeniyle cinsel yetersizlik, iktidarsızlık gibi sorunlar yaşayan insanlar üzerinde yapılan araştırmada yüz yirmi kişi üzerinde çemen ekstraktı, çemen süperkritik vesaire vesaire kullanılmış ve üç dört ay kullandıktan sonra İnsanların tekrar eski gücüne, cinsel performansına ulaştıkları belgelenmiştir. Biz ne yaptık? Avustralya Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılan tedavi denemelerinden ilham aldık <laughs> ve daha iyisini ürettik. Çemen süperkritik. Çemenin birleşimindeki vitaminler, mineraller, enzimler hiç bozulmadan olduğu gibi doğal ürettik. Artık güçlendirdik. Neyle güçlendirdik? Çemen süperkritik yağı, ceviz yaprağı yağı, zencefil, laden gülü, kişniş, nar çekirdeği ekstraktı vesaire vesaire, maka vesaire. Daha mükemmel bir ürün ürettik. Düzenli olarak kullandığı zaman vatandaş üç ay, dört ay veya beş ay duruma göre, kişiye göre, bünyeye göre performansı artar. Yavaş yavaş cinsel hayatı normale döner. Özellikle long covid'den sonra long covid bazı insanların beynine pıhtı attı, bazı insanların kalbine, bazı insanların bağırsaklarına, mezentere. Mezenter yani bağırsaktaki iç yağı mezenter denir. Mezentere atılan pıhtı mideyi, bağırsakları, karaciğeri, pankreası çalıştırmaz. Cinsel fonksiyonları da azaltıyor. Long covid, gizli covid denir, kronik covid denir. İşte bunu da ortadan kaldıran zeytin long covid üretti. Her türlü viral enfeksiyona karşı. O sorunu da açtık. Zeytin çekirdeği ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, Afrika sardunyası, ekinezya ekstraktı, karamürver ekstraktı vesaire vesaire. Saygılar, sevgiler, hamdolsun.